Evet kanka geldik, hadi bakalım. Hoppa.
Oh! Almışız balıklarımızı, şaraplarımızı. Kim ne derse desin bekarlık sultanlık vallahi.
Çamaşır yıka, bulaşık yıka, ütü yap. Neresi sultanlık bunun be?
Aman aman, sanki sen bir şey yapıyorsun. Her şeyi annenler gelip yapıyor.
Doğru vallahi. <laughs> Haklarını yiyemem. Pırıl pırıl ev onların sayesinde. Yani bal dök, reçel dök, isteğe bağlı olarak tuzlu bir şeyler dök, yala.
Ay ay ay, şimdi sen onu bunu bırak da balıkları nerede mideye indiriyoruz?
Heh.
Sende mi bende mi?
Tabii ki ben de şimdi senin ev darmadağınıktır, tecavüze uğramış gibidir.
Ay, ay, lafa bak, lafa bak. Sanki tertipli evde balık daha mı lezzetli oluyor?
Ha, e, kızdın mı bana evine dağınık dedim diye?
Ha.
E, e, güzelim kankam benim. Gel de güzel, derli toplu bir ev nasıl olurmuş gör.
Evet.
Evet.
Buyurun.
Ben mi gireyim?
Hadi girelim.
Kanka strateji vurdu mu?
Ne?
Zıt mandrake. Ah, ah, oy, oyda.
Oo.
Bu, bu ne ya?
Oha, oha. Kanka?
Ne?
Ulan yanlışlıkla benim eve mi geldik yoksa?
Ee, Allah Allah, annemler uğrayıp evi toplayacaklardı ama işleri çıktı da gelmediler mi acaba?
Aa, kanka, yani manzaraya bakılırsa annenler sadece bugün değil, herhalde bir aydır uğramıyorlar sana.
He? Hayret bir şey. Kanka ben bu kadar dağınık mıydım? Değildim.
Değilmiş. Benim adım Müfit Özgü. Kanıt görmeden inanmam. Ev dediğin böyle olmalı.
Ee, dalga geçme lan.
Ya kanka, istersen balıkları ver de ben de yapalım ha. Senin bu derli toplu evini dağıtmayalım. Benimki nasılsa darma duman. Hadi ver şunu.
Peki al, sağ ol kanka. Öf, herhalde dün gece içkiyi biraz fazla kaçırdım. Bu hale getirdiğime göre. Bu evi nasıl toplayacağım ya? Bu evi toplamak Deniz Baykal'la koalisyon yapmaktan daha zor.
Ah canım canım. Burada ben dururken bu işleri senin yapman hiç olur mu?
<laughs> Ruhsarcığım canım benim.
Kıyamam, hiç kıyamam. Gel bakayım sen böyle. Durma ayak altında, gel. Gel.
Vallahi bundan sana sana ruhsar değil ruhmen diyeceğim. Süpermen gibisin. Ruhum benim.
Aman tamam tamam. Yağcılığı kes, işimize bakalım.
Oh oh oh, eve bak ya ne hale geldi. Güzel evim benim. Vallahi Ruhsar sen evlere temizliğe gitsen günde iki üç bin evi halleder milyarder olursun ha. Oh.
Aman kefenin cebi yok ya hayatım.
Doğru.
Bir merhum olarak nereye koyacağım o milyarları?
Çok doğru, haklısın. Ah, bizim salak Müfit balıkları ne yaptı acaba?
Ya siz şimdi Müfit'le balık yiyeceksiniz değil mi?
Ne yiyeceğiz, aldık bir kere, şimdi yemesen olmaz. Balık bu. Üstelik çocuk o kadar para vermiş. Günah değil mi?
Aman yiyin. Ben salata filan ister misiniz diye soracaktım.
Aa, başımıza taş yağacak. Ee, salata çok makbule geçer Ruhsar'cığım.
Ne demek hayatım? Sen iste ben yapayım.
Evet. Geriye bir tek balık, bir de müfit kaldı.
Aman aman onlar kendileri gelir. Zaten o sapık bodur ne kadar geç gelirse o kadar iyidir. Hmm, çok teşekkür ederim ruhum. Sana söz veriyorum en kısa zamanda ruhuna mevlüt okutacağım.
Okut canım.
Hmm.
Peki ya ruhum başka şeyler de isterse o zaman ne yapacağız?
Hmm, ne gibi? Aman be, aman be. Rontluyor mudur nedir? Bir kere de kaçır be. Öf.
Un lazım. Un, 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 un.
Ne onu? Aa, vay anam vay.
Bravo be kanka. Ulan İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkan Japonya gibi kendini çabucak toparlamışsın ha.
Abi iki dakikada nasıl hallettin burayı böyle? Eh, bazen böyle aktif oksijenli beyaz ötesi bir hızla çalışabiliyorum kanka.
Ulan kıçına jet motoru taksan bu kadar hızlı çalışamazsın be.
Ah, hiç de fena bir fikir değilmiş. Bir dahaki sefere evi temizlerken biz de öyle yapalım.
Oha, oha, masa da hazır. Bak kanka, bravo be sana. <laughs> Sanki sihirli bir elim var ha.
E, kim bilir belki de vardır. <laughs> E, sana yaptım.
E, herhalde bana yapacaksın. Ruhlara, perilere yapacak halin yok ya.
Ne?
<laughs> Neyse ben gidip balıkları getireyim. Ya zavallılar bugüne kadar hep kirli denizlerde yaşamışlardır değil mi? Hiç değilse temiz bir evde kızarsınlar. <laughs>
Aptala malum olur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, ruhsarcığım ölmemiş. El